Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar ufak bir ara vermiştik. Böyle bir on gündür falan video atamıyorduk. E, çekimlerde dedik. P U B G Mobile'in Instagram sayfasında da görebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar oyuna çok güzel karakterler geldi. Gördüğünüz gibi Gon karakterini de ben çıkardım. Bunu altmış U C'ye çıkardım. Ayrıca siz de buna bedava sahip olabileceksiniz. Bu videoyu izliyorsunuz efendim. Ne yapıyorsunuz? Like atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Bir de beğeniyorsunuz efendim. Ben de bunları yapanlardan iki üç kişiye de Royal Pass veriyorum. Çünkü siz bu videoyu izlediğiniz gün yeni sezon Royal Pass'e oyuna gelmiş olacak. A iki sezonu. Hemen de ardından yani bir gün sonra bedava U C videosu çekeceğim sizlere, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar neler yapıyoruz? Burada hemen olayı anlatayım sizlere. Şimdi bu karakteri bedavaya alabiliyoruz. Diğer kıyafetleri de bedavaya alabiliyoruz ama bunları nasıl alacağımızı bilmeyen arkadaşlar var. Çünkü bunun sandığına geliyoruz. Şimdi bunu kapatalım. Hatta dur gelmişken bir her şeyini şöyle her şeyin bir günün ilkini çevirelim arkadaşlar. Bir günün ilklerini çevirelim. U C'miz var. Hem de böyle beraber bir şeyler belki çıkarmış oluruz sizin şansınıza arkadaşlar. beş tane parça çıktı. Tamam olsun diyelim. Bunu kapatalım. Hemen burada günün ilkini çevirebileceğimiz neresi var? Bak burası geldi ya arkadaşlar. Şimdi buradan hemen sandık kısmına tıklıyoruz. Sandık kısmında bunu açabilmek için bizim neye ihtiyacımız var? U C ihtiyacımız var. Bir açalım bakalım, hiçbir şey çıktı mı? Çıkmadı. Bir tane de sizin şansınıza hemen bir tane onlu vurduk. Hiçbir şey çıkmadı. Neyse <laughs> yapacak bir şey yok. Abi burada da yani şöyle direkt geçiyor ya, o çok kötü bir şey ya. Şöyle löp diye geçiyor ya, bu bayağı kötü bir şey. Bunları bedavaya alabileceğiz arkadaşlar. Yani eğer düzgün bir şekilde videoyu izleyen arkadaşlar olursa tabii ki de buradaki bu karakterlere, bu kıyafetlere bedavaya sahip olabilecekler. Ben en çok beğendiğim buydu. altmış U C'ye çıkardım bunu. Çok teşekkür ederim P U B G Mobile'e. Bir de bunu istiyorum. Bunu da çıkartırsam okeydir. Diğerleri lazım değil zaten bana ama çok zor bir ihtimal arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz düşük düşük ihtimal ama ben bunu yayındayken altmış U C'ye çıkardım. Bilen arkadaşlarımız biliyor zaten. Hemen diğerlerini de şöyle bir günün ilklerini çevirelim. Sonra size o süper taktikleri göstereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Taktiklerimiz gayet güzel. Bir tane şundan açtık. Bir de şöyle indirim kuponumuz varmış. Onunla beraber şunu bir harcayalım. Belki bizim sizin şansınıza. Belki böyle güzel bir e, taktik gösteriyoruz. Belki P U B G Mobile'de bir kıyak geçer sizin şansınıza. Bize bir hemen yoldaşı verir ki çok fazla U C harcamayız. Arkadaşlar bu arada çıktı. İşte bu kadar. İşte bu abi. İşte bu ya. İşte bu. Hemen paylaşalım abi. Hemen paylaşalım. Hemen vi, videodakilere vi, videodakilere selamlar. Arkadaşlar seviyorum sizleri. Bu arada İstanbul'da olanlar varsa benim bunu bulsunlar. Hemen bak bunu buluyorsunuz. Hemen gidiyorsunuz, like'ınızı atıyorsunuz, tamam mı? Bak at, at, atanlara izleyeceğim. Yorumlara bekliyorum. Orada atanlara bekliyorum. Heh, durum paylaşıldı. Tamam, güzel. Bunu çıkarmam güzel oldu. Yoldaş bekliyordum uzun zamandır. Hatta şöyle hemen bir atölye kısmından yoldaşlara girelim. Bunu kapatalım. Ee, bu muydu? Heh, tamam git diyelim buna. Tamam gelsin yanımıza. Çok tatlı lan. Çok güzel oldu. Benim bu sefer şansım var arkadaşlar. Bu güncellemede ikisini çıkardım ama mumyayı çıkartamadım. Mumyayı da biz sizle beraber deneyeceğim. Bak şu anda bir, bir heyecanlandım çünkü. Bir mumya istiyorum. Bu arada burada in, haftalık in, haftalığımız sıfırlanmış. Buradan da haftalığı alalım arkadaşlar. Hemen şöyle bir kapatalım. Şöyle bir vuralım. Abi bak şu anda çünkü bayağı bir heyecan yaptım. Oh, bu çıkmış. Tamam olsun. Hadi.
Bundan bir dört tane vuralım arkadaşlar. E, hem kırk taneden garantimizi alalım bir tane, hem de haftalıktan alalım. Her hafta bunu yapıyorum çünkü bunu yaptığınız zaman iki tane bedava parçacık almış oluyorsunuz biliyorsunuz. Abi bugün şanslı inanıyorum. Vallahi ben sizin şansınıza inanıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz da sesi kısayım, kulaklarınız gitmemiştir. Çok güzel bak. Oy! Oy oy oy, bu ne dünya? Arkadaşlar bu ne? Tek onludan üç tane kristal çıkardım. Dünya rekoru. Yani bundan daha iyi çıkarabilen yok benim bildiğim. Görmedim. üç taneden fazla veya üç tane çıkaran bile yok. Dünyada bir ilki başardım arkadaşlar. Ve hep sizin sayenizde oldu bunlar. üç tane kristal çıkardım iki yüz U C'ye. U C'ye. Çok teşekkür ederim. Bir abone olup da like edersiniz. Bir takip etmeyi de unutmayın ya. Şuradan hemen basın takibe bakayım bir. Güzel, bir tane de bunu çıkardık. Abi böyle bir şans yok arkadaşlar. Yemin ederim böyle bir şans yok. Şunu hemen bir toplayalım buradan. Oy çok güzel geldi ya. Yemin ederim ilaç gibi geldi. üç tane ne demek arkadaşlar? Bir tane de önceden çıkan dört tane. Yemin ederim mükemmel oldu. Tamam, burası güzel. on dokuz tane parçacık yapmışız. Haftalığı da aldık. Tamam, buraya bırakıyorum. Burayla artık bir işimiz yok bizim. Hemen bunu kapattık. Ee, mumya, mumya ya. Mumyadan da açmak istiyorum birazcık ya. Arkadaşlar biz sizin şansınıza, bu videonun şansına birazcık da mumya açacağım. Dur. Ay çıksaydı yemin ederim var ya, on kişiye Royal Pass bak çıksaydı. Abi bu kadar da dedim şanslı olamam herhalde ya. Gittim yoldaşı tak diye çıkardım, üstüne bir de bunu çıkaracağım ha. Dur hemen bir geç diyelim. Bir tane daha vuracağım ya. Bir, bir tane daha vuracağım. Bekleyeceğim. Bir tane daha vuracağım arkadaşlar. Ya eskiden sandık açılımları daha güzel gibiydi. Şimdi küçük küçük yapmışlar, çok fazla hoşuma gitmiyor bu benim ya. Aa, abi ben bak bu mumyayı alamayacağım ben büyük ihtimalle arkadaşlar ya. üç yüz tane harcamışım. Yani üç yüz tane, bir otuz bir yapalım sizle beraber. Hadi bir otuz birin gücünü belki gösteririz bir P U B G Mobile'da. Hadi bir otuz bir gücü. üç tek bir on. Hadi bakayım. Bu arada kırk bin U C'm var. Bunu da arkadaşlar şeye harcayacağım. Yani mumyayı harcamayı düşünüyorum. Çünkü mavi mumyayı istiyorum ben. Hani oyunda çok az kıyafet isteyen bir insanım. Allah'ım ya, dedim ki çıktı. Oyunda çok fazla kıyafet alan bir insan değilim arkadaşlar. Kıyafetleri seven bir insan değilim ama böyle şeyler geldiği zaman seviyorum. Ha, şimdi geldik. Bunu be-, nasıl bedavaya alacağız? Abi asıl önemli nokta burası. Geldik arkadaşlar. Şimdi burayı kapatıyoruz. Dur bir saniye. Şuradan hemen etkinlikler kısmına bastık. Buradan bak bu kıyafet kısmına bastık. Şimdi burada görevlerimiz var. Mesela bunu al dedik. Ben şimdi U C harcadım ya. Paylaşa basıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Paylaşmanıza gerek yok. Yine parayı veriyor size, merak etmeyin. Yine topladık. Yine topladık. Yine topladık. Bak burası bitti. Şimdi burada diyor ki e, Battle Royale Dragon Ball Super'de bir defa Buku kapsülü kullan diyor. Bunu kullandığın zaman sana burada görev veriyor. Günlük mücadeleler. Günlük mücadeleler çok önemli. Günlük mücadeleleri tamamlamanız gerekiyor ki her gün şey burada ödülleri toplayın. Burada bir tane yok arkadaşlar, yirmi tane. Şunların hepsini alıyorsunuz. Yani toplam burada yirmi, kırk, altmış, seksen tane. Buradan da otuzar tane alıyorsunuz. Gayet güzel. Sabitlerde de mesela diyor ki işte Dragon Ball Super temalı modda iki defa Sharon'u çağır diyor. Yani kristal toplayıp gidip çağırıyorsunuz. Kolay kolay görevler var. Bunları sezon boyunca yapabiliyorsunuz ama bakın buradakiler günlük. Her gün gelip bunları yapmanız gerekiyor.
Abi biz bunları yaptık ne alaka diyeceksiniz. Hemen buraya tıkladık. Şimdi buradan bak bu setleri bedavaya alabiliyoruz zaten. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur ama bilmediğiniz bir nokta var arkadaşlar. Şurada bir tane bakın ne diyor. Dragon Ball özel sandık kuponu. Bundan beş tane satın alabiliyorsunuz. Bakın bende ne var? sekiz yüz yirmi bir olmuş. Bak şimdi abi buna tıkladım. Buradan satın al dedim. Ben bir tane alacağım U C'm olduğu için. Burayı kapattık arkadaşlar. Siz bundan toplamda beş tane satın alabiliyorsunuz. beş tane, yani şundan beş tane aldığınız zaman da gidiyorsunuz arkadaşlar. Burayı kapatıyorsunuz. Burayı da kapatıyorsunuz. Buradaki sandık kısmına basıyoruz. Tabii yanlış yere girdim ben tabii ki de. Dur bir saniye lan. Şunun günün indirimi varmış. Şunu da bir açalım. Bir saniye. Şunu da bir açalım indirim varken. Tamam kapattık. Başka ne var lan? Başka indirimli bir şey. altı U C mi? Dur lan altı U C'yi açalım. altı U C'ye belki bir şey çıkar. altı U C'ye bir şey çıkan zaman ama. Yeni premium sandık geldi bu arada arkadaşlar. Premiumlarınızı harcayın. Beğenenler vardır aranızdayla. Şuna da bir basalım. Şuna da bir tane basalım otuz U C indirimde. Arkadaşlar bu arada ekrana çıktı. Instagram üzerinden çok fazla bir şekilde U C satışlarımız var. Piyasanın en uygun fiyatlarıyla veriyoruz. Şimdi bazıları diyor ki abi şu sitede işte bin dört yüz elli T L, sen de bin dört yüz altmış T L diyorsunuz. O siteye bakiye yüklerken yüzde iki komisyon alıyor arkadaşlar. bin dört yüz elli T L'de sizden otuz T L komisyon parası alıyor. Yani sizden kesiyor parayı. Havale atarken, kredi kartından satın alırken, telefonla alırken bunları sizden kesiyor. Yani onun fiyatı bin dört yüz seksen T L, bin beş yüz T L'ye geliyor arkadaşlar. O yüzden o sitelerde beş on T L bile ucuz gözükse bizde havalelerde hani bir işlem, işlem olmadığı için havale ücretlerinin iki lira üç lira bir işlem olduğu için bizden direkt bin beş bin dört yüz altmış T L'ye alabiliyorsunuz. Ayrıca Royal Pass'lerimiz de çok uygun. yüz T L, iki yüz T L Royal Pass'lerimiz var. Yeni sezonda geldi bu video ile beraber. Hemen gelip Royal Pass'lerinizi bizden alabilirsiniz. O sitelerde kazıklanmayın. O sitede uygun görünüyor olabilir fiyatı size ama siz bakiye yüklerken kartınızdan fazla para çekiyor. Orada çünkü bakiye yüklediğiniz zaman yüzde iki, bazı sitelerde yüzde üç komisyon kesiyor sizden. Bu da bin T L'de otuz T L yapar arkadaşlar. Boşu boşuna otuz T L kırk T L fazla vermeyin sitelere. Anında teslimatımız var. Hayretten de kırk sekiz T L'lik e, şeylerimiz var. kırk sekiz saatlik e, U C'lerimiz var. Bunları da parasını veriyorsunuz. kırk sekiz saat içinde sizin hesabınıza yükleniyor. Günlük satış miktarları çok fazla olduğu için birazcık geç geri dönüş yapabiliyorum mesajlarınıza. Kusura bakmayın arkadaşlar. Binlerce çünkü U C satılıyor. Oradan da bana Instagram üzerinden U C ve Royal Pass almak için ulaşabilirsiniz. Şimdi gittik arkadaşlar. Oradan kuponumuzu aldık. Sonra buradan Dragon Ball yerine geldik. Yine sandık yerine geldik. Aç dedik. Şimdi bakın burada bak hiç bak U C'ye bakıyorsunuz. otuz dokuz yedi yüz yedi değil mi? Buradan bir defaya aç dedik. Buradaki buna bastık arkadaşlar. Böyle bak bir defa çek diyor. Tamam dedik. Gördün mü? Ben bedavaya hiçbir şekilde U C'm gitmeden bu sandığı açtım. Arkadaşlar ben bu Goku karakterini canlı yayındayken altmış U C'ye çıkardım. Böyle bir tane bastım tak diye Goku çıktı mesela bana. Aynı bununki gibi mesela Goku çıktı. Yani çıkabiliyor yani böyle şeyler. Sizin de şansınız varsa bunu beş kere deneyebiliyorsunuz. Bak bir beraber deneyelim bir beş tane. Bak bir, iki, üç, dört, beş. Benim zaten bu sandıkta bir şey çıkarma ihtimali yok çünkü ben altmış U C Goku'yu çıkardım. Sizin de böyle beş kere şansınız olacak ki beş kere şans demek çok güzel bir şey. Yani beş taneden bir tane tutturursanız, bir kıyafet çıkartırsanız uzun sezonlar boyunca arkadaşlar gerçekten çok güzel. Ben aldığımdan beri karakter bu şekilde duruyor. Yani gerçekten çok güzel. Uzun sezonlar kullanabilirsiniz ve hani çok fazla kişi bunlara para yatırmadığı için ve çıkarması gerçekten çok zor bunları. Ee, ve insanlar genellikle oyuna para yatıran insanlar bu tarz şeyleri çok fazla sevmiyor. Alıyorlar, çantasında duruyor. Siz bunlarla baya baya uzun sezonlar oynarsınız. O beş tane hakkınızı mutlaka kullanın bu şekilde. Bu arada arkadaşlar Instagram üzerinden de ben redeem kodları paylaşacağım. Şimdi buradaki e, puan kasamayan arkadaşlarımız vardır veya bu etkinlikte şimdi hemen şöyle şuraya bir tıklayayım, pardon. Şuradan etkinlikler kısmı, buna tıklayalım. Burada redeem kodlar var. Bu redeem kodları girerek buradaki puandan bedavaya sahip olabiliyorsunuz. Yani üç yüz tane beş yüz tane ben size vereceğim. Bu redeem kodu girmeniz gerekiyor. Redeem kodları da ben Instagram sayfamdan paylaşacağım arkadaşlar. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Vezir Bey ekrana çıkmıştır. Siz bu videoyu izlediğiniz zaman ben story atacağım. O story'de redeem kodlar olacak. O redeem kodları girerek siz de bol bol puan alabilirsiniz. Buradan da istediğiniz hediyeleri toplayabilirsiniz efendim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olup like atmayı unutmayın. Instagram'ımdan da bana U C için ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.